Herkese merhabalar, Pınar gibi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pamuk gibi yumuşacık ponçik poğaça tarifi hazırlayacağız. Öncelikle birer su bardağı ılık su ve sütümüzü ekleyip bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağımızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Yarım paket yaş maya, 2 yumurta akı, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra güzelce kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuz toparlandıktan sonra hamurumuzu yoğurmaya geçeceğiz. Ben 5 su bardağı kadar un kullandım. Lütfen dikkatli ekleyelim. Unumuzun ölçüsü değişiklik gösterebilir. Hamurum yarım saat kadar mayalandı. Mayalandıktan sonra havasını alıyorum. İstediğiniz büyüklükte bezelere alabilirsiniz. Ben bu şekilde bezelerimi aldım ve bir tepsi ponçik poğaçam çıktı. Geriye kalan hamurumun kısmını ise zeytinli poğaça yapmaya karar verdim. Siz isterseniz peynirli haş da yapabilirsiniz ya da sade yine yapabilirsiniz. Ponçik poğaçalarımız gibi. İçerisine zeytinimi koyduktan sonra bu şekilde ağız kısmını kapatıyorum. Bu kısım alta gelecek şekilde tepsime yerleştiriyorum. Evet, 6 tane de zeytinli poğaçam çıktı. Yumurtamızın sarısını ayırmıştık. Üzerlerine güzelce sürüyorum. Sade poğaçalarımın üzerine bir şey eklemedim. Zeytinlilerin üzerine ise haşhaş serptim birazcık. 190 derece önceden ısıtmış olduğum fırında güzelce kızarana kadar pişirdim. Poğaçalarımızın tadı harika ve çok hafif. Özellikle çocuklarınızın beslenmesinde de tercih edebilirsiniz. Ve şöyle bir dokusuna bakıyorum. Yumuşacık. Evet. Ve enfes poğaçalarım hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.